Belgin Hanım geldiler. Gülden Hanım, Belgin Hanım geldi. <laughs> Bundan sonrası çünkü hoş geldiniz bu arada Belgin Hanımcığım.
Hoş bulduk.
Ya Gülden Hanım ya siz efendim.
Evet.
Tekrar üzerinden geçeyim müsaade ederseniz. 7 tane harf aldılar. Üzerine 5 saniye arttırdılar.
Evet.
2 defa denedik, olmadı. Bazı terslikler oldu. Birisi de pek böyle elinin tersiyle tersiyle yarıştı. Şimdi ben onu rencide etmek istemiyorum burada.
Olsun.
Siz öyle yapmayın.
Tamam.
Kendimizi verelim.
Elimden geleni yapacağım diyeyim.
Tamam.
Gülden Hanım güzel yarıştı ama.
Sizden sonra yarışacak kimse yok. 7 harfin 7'sini birden alabiliriz.
Hı hı.
Unutmayın üzerine 6 saniye arttırmak gerekecek.
Tamam.
Başlasın mı?
Başlasın.
Buyurun ilk soruya. Cep biçiminde ele geçirilerek kullanılan kişisel temizlik gereci. Böyle cebe benziyor. Ele geçirilerek kullanılıyor. Kişisel temizlik amacıyla.
Kese.
Kese. Çok uzağa gitmiyorum. Tamamen başka bir şeyden bahsediyorum ama fonetik olarak çok uzağa gitmiyorum. Buyurun. Bıyığı sakalı çıkmayan erişkin erkek.
Köse.
Köse. Haydi gelsin yenisi. Şimdi biraz uğraştıracağım sizi. Bilindik bir şey ama uzun bir hikaye var.
Peki.
Eskiden hayvanları harekete geçirmek için kullanılırmış bu söz. Zamanla şaşkınlık ifadesine dönüşmüş.
Haydi gibi bir şey mi?
Gibi bir şey mi?
Haydi.
Ya da daha kaba. Nereden çıktı bu?
Hayda.
Hayda!
<laughs>
500 puan. Futbol demiştim.
Ay demeyin.
Kaderinize küsmüştünüz.
Peki.
Bir bakın bakalım. Bu aslında 8 harflidir.
Hı hı.
Kısaltılmış halidir. Futbolda kalecilere özgü uzun menzilli vuruş.
Ay sanki biliyordum.
Bilirsiniz bunu.
Öf.
Bir harf alalım mı?
Durdurayım mı? Sanki biliyordum çünkü.
Bir harf mi aldınız?
Harf aldım, aldım, aldım.
Aldılar, aldılar.
Söylemeyi unuttum. Ha, degaj mıydı? Yok.
Yeter.
Ha,
400 puan kazandırır. Degajman da derler. Çok güzel geldik buraya kadar efendim. Sürenizi de çok güzel kullandınız. Hiç beklemiyorum müsaadenizle.
tabii.
Tamam. Nefes bile almadan 6 harfli cevaplara doğru ilerleyelim. Buyurun. Şöyle bir soru. Gereksinim duyan, yeterli geliri malı kazancı olmayan. Bu anlamda kullanılıyor bu sözde. Gereksinim duyan, ihtiyaç sahibi, çok güzel.
İhtiyaç sahibi gibi. Evet.
İhtiyaç da aynı kökten geliyor.
Harf alayım.
Hadi şöyle biraz romantik yaklaşalım. Bir harf istediler.
Tamam.
Sana gereksinim duyuyorum.
Durdurayım mı? Sana gereksinim duyuyorum. Sana ihtiyaç duyuyorum. Sana
Gözlerine gereksinim duyuyorum. Sözlerine gereksinim duyuyorum.
sözlerine gereksinim duyuyorum.
Gözlerine, sözlerine.
Muhtaç.
Muhtaç 500 puan.
Zeki Müren deseydiniz. <laughs> Zeki Müren deseydiniz.
Daha isterseniz yazıp da verseydim cevabı.
Alır, o da alır.
Belgin Hanım'a bakın siz.
<laughs>
Buyurun, yeni soru geliyor. Bilerek, isteyerek, kasten veya şakadan bu anlamlarda kullanılan Arapça kökenli bir sözcük.
Kasten.
Harf alayım.
Aldık bir harf.
Bulamayacağım.
4 tane daha alabilecek durumdayız. Süremiz güzel. Aceleye mahal yok.
Tamam.
Bunu bilerek, isteyerek yapıyor. Kasten yapıyor. Ya da kızma canım şakadan yapıyor.
Bilinçli.
Şakadan söylüyor.
Bir harf daha alayım.
Buyurun. Arapça kökenli bir kelimedir aradığımız efendim.
Gelmedi aklıma.
Halen de kullanılır.
Ah, mahsus.
Mahsus yapıyor. 400 puan. Şu ikinci harfi
Kaç harf? Evet, almasam iyiydi sanki.
onları alırken biraz fazla hızlı davranıyorsunuz.
Evet.
Süreniz güzel efendim. Bakınız şu soru sizi yarışmanın tam ortasına taşıyacak olan soru. Halen 2,5 dakikamız var. Takıldık mı böyle mahsustaki gibi? Bir nefes alın.
Bekleyeyim. Kaç harf alabilirim?
Bir nefes alın. 3 tanecik kaldı.
3. Aa, tamam.
Biraz fazla hızlı davrandık.
Evet.
Tamam. Hadi gelsin yeni sorumuz. Kızıl ile sarı arasındaki renk. Burada almazsınız.
Turuncu.
Tertemiz 700 puan. Aynı rahatlıkla cevaplayacağınız bir 7 harfli daha var. Onun da sorusunu görelim. Diyor ki genellikle uzun süre saklanacak gıda maddeleri için kullanılan ağzı geniş bir tür kap. Lütfen basit bir şey düşünün.
Ambalaj gibi bir şey.
Kap, bildiğiniz kap, ağzı var.
Tencere.
Olmaz. Saklamak için kullanıyorum gıda maddelerini içinde.
Kavanoz.
Kavanoz 700 puan.
Tencere nedir? Ben tencerede de saklıyorum da <laughs> yemekleri o yüzden.
Hiçbir şey olmaz.
Peki.
Uçtu gitti. Geride kalan geride kalsın. Onu düşünürsek çünkü önümüzdekine odaklanamıyoruz.
Doğru.
Önümüzde 6 tane soru kaldı. 2-8, 2-9, 2-10 harfli cevap. Halen 2 dakikadan fazlasına sahibiz. Rahatız yani süre konusunda. 3 harf alabiliriz, almayalım.
Tamam. Umarım.
Hele ki burada hiç almayalım.
Peki.
Buyurun. Sinir, korku gibi duygular için sakinleşmek. Bu anlamda kullanılır bu sözcük.
Gevşemek.
Gelin bir harf alalım. Vazgeçtim.
Tamam, harf alalım.
Aldık bir tane. Şimdi bir düşünelim. Sinirlerim.
Yatışmak.
Oh. Tamam. Burada almayacağız ama. Bakınız çok kolay soru bu soru. Fiziksel, ekonomik, beşeri, siyasal gerçekleri konu alan yeryüzü bilimi.
Coğrafya.
Coğrafya. 800 puan daha. Halen 2 dakikaya yakın süre var elimizde. 4 tanecik sorumuz kaldı efendim. Tek kelime. Aman dikkat. Birden fazla cevap gelebilir aklınıza. Kendinize biraz süre verin. Ki süreniz var maşallah. Buyurun. Mastarla bitiyor tek kelime. Korkutarak susturmak
Bastırmak.
gibi bir şey. Cevap veremez duruma getirmek. Bastırıp cevap veremez duruma getirmek.
Susturmak.
Orada yazıyor susturmak.
Susturmak yazıyor. Baskılayarak.
Baskılayarak cevap veremez, karşılık veremez duruma getirmek. En güzeli o.
Cevap veremez hale.
Karşılık veremez duruma getirmek.
Bulamadım.
Bambaşka bir anlamda da kullanılır ama ondan bahsedemem şimdi.
Harf alsam mı?
Alalım mı bir tane?
Tamam, alalım.
Aldık be bir tane. Bir tane daha harf alma hakkımız kaldı.
Korkutarak susturmak. Sindirmek.
Oldu bu iş.
Şimdi diyeceksiniz ki hazım deseniz daha kolay olurdu.
Of evet. <laughs> E tabii yok hayır.
Ama bakıyor oradan Gülden Hanım. Rica ederim.
Gülden Hanım haklı.
Son 3 soru. Gelsin yeni sorumuz. Suratı yere gelecek biçimde anlamında bir ifade.
Yüzü koyun.
İki kelime bile demedim. Çok güzel. Bu seferki de MMA diye bitiyor. Tek kelimeden oluşuyor. 10 harfli cevaplarımızın ilkidir. Ekonomide fiyatların türlü sebeplerle inişi veya çıkışı. MMA demiştim, öyle bitiyor demiştim. Tek kelimeden oluşuyor demiştim. Sizin de bir dakikanız var hale.
Fiyatları.
Ekonomide fiyatların, tabii bir tane alabiliriz ama bundan sonra bir soru daha var.
Harf alma şansın var mı? Evet. İnişi veya çıkışı.
Ekonomide fiyatların türlü sebeplerle inişi veya çıkışı.
Zamlanma yok. O çıkması.
Fiyatlardaki nokta nokta.
Artış. Evet.
Artış.
Değişim.
Artış olsa sadece çıkış olur.
Evet. İnişi veya çıkış. Harf alayım.
Aldık o harfi.
Bulamayacağım. MMA ile bitiyor.
MMA diye bitiyor. Fiyatlardaki o iniş ve çıkış.
Çıkış. Dalgalanma.
Dalgalanma 900 puan değerinde. Dalgalandık da durulduk. Elimizde 8100 puan var.
Evet.
Üzerine 1000 puan daha koyabilecek durumdayız. O da son soruya iki kelimeden oluşan o son sorunun cevabını bulabilirsek.
Evet. Peki.
Tamam mı?
Şu an harf almıyorum. 6 saniye mi arttıracağım?
Alamazsınız. 6 saniye arttırmanız lazım. Yani o 24 saniyenin aslına bakarsanız 6 saniyesi bizim.
Olsun.
Hadi gelsin sorumuz. İki kelimedir cevabınız. Uluslararası temizlik,
Beyaz bayrak.
bir daha düşünün, belgesine sahip plajların dalgalanan simgesi.
A.
Ha gayret.
Beyaz.
Beyaz bayrak teslim oldum demek.
Mavi bayrak.
Mavi bayrak.
Teşekkür ederim.
Beğendiniz mi yaptığınızı?
Çok beğendim. Beklemiyordum. Yani Nazan arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. Burada beni desteklemeye geldi. Yani çok söyledi yaparsın yaparsın. Hiç inanmıyordum kendime. Teşekkür ederim size de.
Nazan Hanım'ın ulaşamadığı 9100 puana bir nazire mi yoksa bu?
Hayır, intikam aldık diye. <laughs>
Allah Allah. Bir alkış daha duyalım Nazan Hanım.